Meslektaşlarımızın ortaya koydukları ciddi duruşa ve itiraza rağmen kamuoyunda çoklu baro olarak bilinen ve gerisi de tamamen makyajdan ibaret olan, hiçbir bu madde dışında hiçbir anlam ifade etmeyen teklif bugün Meclis Başkanlığı'na sunuldu. İçeriğinde Ankara, İstanbul ve İzmir barolarını etkileyecek hükümler var şimdilik görünen. Ama sadece onlara mahsus değil, bütün barolara yönelik düzenlemeyi içeren bir düzenleme ve diyor ki 5000 sayısını geçen her baroda 2000 üyeyi bulan ve bu iradeyi ortaklaştıran avukatlar yeni bir baro kurabilecek. Teklifin özü bu. Geçici maddelerden oluşan, bir kısmı da farklı farklı düzenlemeler içeren bir 27 maddelik bir paket. Avukatlık kanununda değişiklik içeriyor. Bu işin sihri ve özeti tam da bu söylediğim düzenleme. Bir de baroların seçimlerini Ekim ayının ilk haftasında zaten öyleydi. Ekstra fazladan Türkiye Barolar Birliği seçimini de Aralık ayına çekiyor. Şimdi evirip çeviriyoruz gerçekten, dönüp dolaşıp maddeleri bir daha evirip çeviriyoruz. Bunda bu amacı, bu teklifi verenlerin amacı ne olabilir diye hepimiz düşünüyoruz. Dün kamuoyuna 80 baronun, 78 baronun ortak imzasıyla bir ilan verdik gazetelere. Gazetelerdeki ilk söylediğimiz şey bu çoklu baronun düzenlemesinin, çoklu baro düzenlemesinin bütün ülkede herkesin itirazına rağmen bu şekilde geçirilecek olmasının kamusal bir yararının olmadığı, ülkede yargı nezdinde yargıyı siyasallaştırdığı, savunma mesleğini böldüğü, yargı içerisinde siyaseti sokarak Yargıyı zayıflattığı ve güçlü barolar yerine, güçlü savunma yerine bağlı, itaat eden, ses çıkarmayan, itiraz etmeyen baroları, küçük küçük baroların hedeflendiğini anlatmaya çalıştık. Biz hep şunu söyledik. Bu işten vazgeçin, yaptığınız yol, yürüdüğünüz yol doğru değil. Varacağınız yol bu ülkedeki yargıyı siyasallaştıracak ve çoklu baro sistemiyle siz aslında sadece avukatları, baroları zayıflatmayacaksınız. Savunmanın da bel kemiğine en büyük darbeyi indirmiş olacaksınız. Söyledik. FETÖ projesiydi dedik. Dediler ki nereden çıkardınız? 2010 referandumunda Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısı değiştiğinde 4 yıl sonra vay efendim neden böyle bir değişiklik oldu denip bu işin zararları çıktığında başta uyaranlar demiştik diyemediler. Ama sonra 5000'e yakın hakim savcı meslekten ihraç edildi bu projeyle. Mahkemenin güçlü, iddia makamının güçlü ama savunmanın 3-5 parçaya bölünmüş olduğu şey yargılama değildir zaten. Yarın burada yargılama yapan hakimler kimin hangi baroya ait olduğuna bakarak mı yargılama yapacak? Tek ülke, tek devlet, tek millet, tek bayrak ama çoklu baro. Bunu akıl izanı olan hiç kimse kabul etmez. Ben yaptım olduğuyla yapılacak hiçbir şey yoktur. Şu meclise gelen teklifte de hiçbir kamu yararı yoktur.